Hançer. Kızım.
Bu kahvenin tadı çok tuhaf.
Orijinal Yemen kahvesi. Yeni keşfettim.
Rutinini bozmuyorsun.
Niye geldik Cihan?
O senin annen. Hadi git. Gör onu. İçin biraz rahatlasın.
Sıla.
Gelin.
Mukadder'in son dönemdeki sakinliği bir iyilik hali değil, bir hazırlık süreci. Hançer'in koluna takılan her bilezik, geçmişin üstünü örten bir hamle gibi. Hançer toparlandıkça güçlendiğini sanıyor ama aslında en savunmasız olduğu döneme giriyor. Çünkü Deveoğlu konağında huzur uzun sürmez. Esma'nın kimliğinin ortaya çıkmasıyla bu geçici denge yerle bir olacak. Konağın içi değil, geçmişi karışacak. Mukadder'in yıllardır kontrol ettiği düzen ilk kez elinden kayacak ve bu kaosun ne Cihan ne de Metin tarafından durdurulabileceği anlaşılacak. Sinem için bu dönem bir kırılma değil, bir dönüşüm. Geri çekilen, susan Sinem yok artık. Metin iyileştikçe aralarındaki bağ da sertleşiyor, bu bir aşk hikayesinden çok, birlikte ayakta kalma mücadelesine dönüşüyor. Mukaddere dokunamayan oğulların bıraktığı boşluğu Sinem dolduruyor. Son darbeyi vuracak olan kişi belli, ne geçmiş ne bağ ne de vicdan. Sadece kararlılık. Ve bu kararlılık Mukadder'in hiç hesaba